Siirt İl Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip 2022 yılı içerisinde yapılan ve yapılacak iş ile işlemler gerçekleştirilmesi hedeflenen eylemler üzerine bir basın toplantısı düzenledi. Siirt Öğretmenler Evi toplantı salonunda düzenlenen toplantıya şube müdürleri de katıldı. Toplantıda yapılan ve yapılacak hizmet yanı sıra eğitim çalışmaları hakkında bilgi veren Siirt İl Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip gazetecilere verdiği bilgilerde şu konulara değindi.
Bizim üç ana hedefimiz var. Bir tanesi okulların fiziki altyapısının çok ciddi manada bir değiştirilmesi, güçlendirilmesi. Eskiyen bütün okulların yıkılıp yeniden yapılması çok ciddi bir yüktü bu. Tabii girerken uzun uzun düşündük. Böyle bir yükün altına girilir mi, girilmez mi? Fakat belediyelerde altyapı çalışmasına girilen işler çok gözükmez ama çok zahmetli olur. Neticesi hayırlı olur, akıbeti hayır olur. O zaman oturduk. Siirt'teki bütün okulların bir analizini yapmıştık. Mevcut ilçelerde, köylerde, merkezdeki okullarımız tarihi miadını doldurmuş, eskimiş bütün okulların bir analizini yaptık. Bunun amacı dedik ki önce çocuklarımızın güvenli, temiz, modern bir binada eğitim görme hakkı var. Bu şekilde bir çalışma yaptık ve 50'den fazla okulumuzun analizini yaptık. Bunların içerisinde 38 tanesinde sorun olduğunu tespit ettik ve bunlarla hızlı bir şekilde bakanlık nezdinde görüşmeler yaptıktan sonra en merkezi okullardan başlamak suretiyle bir yavaş yavaş yıkmaya başladık. Tabii bu zahmetli bir işti. Yeni bir bina yapmak kolay. Özellikle gidersiniz dağ, bayırda bir yerde boş bir arazi okul yaparsınız. Bir beldede okul yaparsınız. Ondan sonra atıl kalır maalesef. 24 derslikli birçok okulumuz var. Bakıyorsunuz 30-40 öğrenci. Asıl olan Fevzi Çakmak gibi eskimiş, Eşref Bitlis gibi artık tamamen süresini doldurmuş, Polis Hayrettin gibi artık ciddi manada süresini doldurmuş, Alparslan gibi birçok okulumuzun yıkımı, Gazi gibi. Bunları yıktık. Ondan sonra tabii bir yapım aşaması, ihale aşaması bir süreç gerektiriyor. Bunları da yaptıktan sonra her şey zamanında gitti. Fakat öngörmediğimiz bir iki olay oldu. Bir tanesi pandemi, bir tanesi de maalesef bir dünya genelinde hissedilen bir ekonomik kriz. Bundan dolayı da fiyatlarda bir anormal artış oldu. Bazen istemediğimiz takvimdeki değişikliklerden dolayı bir erteleme oldu. Bu bizim elimizde olan bir şey değildi. Siirt'e has bir sorun da değildi. Türkiye'nin tamamında 81 ilde olan bir sorundu. Ki en son Cumhurbaşkanı genelgesiyle mevcut işlerin tasfiye hakkı verildi. Kaldığı yerden çok da hızlı bir şekilde devam ediyor. Devam eden işlerimiz var, biten işlerimiz var, devam edecek işlerimiz var. Yani bu okulların her birisini yaparken Mimarisinden, altyapısından, özellikle zemin etüdüne kadar uzun uzun bir tahlil yaptırıp böyle yapıyoruz. Biraz da ondan dolayı süreç uzuyor. Çünkü toprak analizini yapmadan, zemin analizini yapmadan işe başlamıyoruz. 10 yıl sonra tekrar arkamızdan biri demesin, yaptılar 10 yıl sonra okul yıkıldı diye. Her birisini jeolojik anlamda defalarca testten geçirip toprak analizinden sonra projesini, statiğini yaptık. Biten okullarımız ekranda görüyorsunuz. Bunlar çoğunlukla dediğim gibi depreme dayanıksız veya eskiyen okullar, ihtiyaca cevap vermeyen okullar. Bunları yıktıktan sonra ikinci grup aşama dediğimiz İmam Hatip Lisemiz, Atatürk Anadolu Lisesi, ondan sonra Fevzi Çakmak, Polis Hayrettin, Gazi gibi okullarımız. Bunlar da şu an inşaatları devam ediyor. Bu Eylül ayında inşallah hepsi bitmiş olacak. Bizim hedefimiz Eylül ayında yıktığımız bütün okulları eğitim öğretim yılına hazır hale getirmek. Tabii sadece bina yapmıyoruz. Binadan bahçe düzenlemesine kadar, artı malzemelerine kadar tamamen sıfırlıyoruz. Devam eden işlerimiz özellikle köy okullarında da çok ciddi bir bu şeye girdik. Köy okullarının birçoğunda artık taşımaya son veriyoruz. Özellikle küçük okullar, ilkokullarda ortaokul, lise devam edecek. Ama isteğimiz ilkokulların kendi köyünde, kendi bulunduğu yerde eğitime devam etmesi. İlkokul çocuklarının sabah erken saatlerinde 10 kilometre, 20 kilometre araçlarla bir yere taşınması gerçekten sıkıntılı. O yüzden bütün köy okullarının bir şeyini çıkardık, istatistiğini tuttuk. Hangi okulda ihtiyaç var? Belki 10'dan fazla, 15'ten fazla okulun ya okulunu yeniledik veya yeni okul yapıyoruz. Tabii yeni okul yaparken öğretmenlerin barınma sorununu da göz önünde bulundurup geçen sene 48 tane lojman yapmıştık. Çünkü öğretmeni köyde tutmanın en temel, en insani görevi oraya bir okul yapmak, lojman yapmak. Lojman yapmadığınız zaman o öğretmen maalesef gidiş gelişe de yapamıyor. Sıkıntı yaşadığı için bütün köy okullarını da bu şekilde bir ya yeni okul yapıyoruz. Kışlacık var, Kasımlı var, Karamık Mezrası var, Kılıçkaya var, Milan var, ondan sonra Eğlence var. Hatrant dediğimiz işte Çınarlısu var. Birçok köy okulumuzun da ya okulunu yeniledik veya ek bina şeklinde yeni bir bina tahsis yapıyoruz. Yine devam eden işlerimiz bunlar tamamen şu an inşaat aşamasında. Hepsi inşaatı devam ediyor ve yazın hepsi bitecek. İkinci bir projemiz de şöyle bir şeydi. Bütün 5 yaşındaki öğrencilerimizin okula kavuşması için, okula erişimini sağlaması için her bir mahallemize bir anaokulu yapmaya karar vermiştik. Siirt merkezden başlamak suretiyle ilçeler de dahil buna 18 tane anaokulunun ihalesini yaptık. Yani birkaç tanesi kaldı, 15 tanesi bitti, 3 tanesi muhtemelen bu hafta içerisinde ihalesi yapılmış olur. Hedefimiz her mahallede bir 8 derslikli ve 6 derslikli büyük bir anaokulu yapmak, bağımsız bir anaokulu yapmak. 3 yaş, 4 yaş, 5 yaş, özellikle 5 yaşı çok önemsiyoruz. Aynı niye ilkokuldaki öğrenciler gibi 5 yaşına gelen bütün öğrencilerin mutlaka anaokuluna, ana sınıfına gitmesini sağlayabilecek bir altyapı çalışması. Çok şanslı Siirt bu konuda. Batman 10 tane anaokulu almışken, Diyarbakır 9 tane almışken Siirt 18 tane anaokulu yatırım programına alındı. Bölgede en şanslı illerden bir tanesi. Ve başladık şu an her mahallede, mahalleye uygun değilse okulun bahçesinde bir bağımsız anaokulu yapım işlerine başladı. Hürriyet Anaokulu'nun bahçesinde bir tane, Merkez Yağmurtepe Anaokulumuz, ilkokulumuz var. Şu an inşaatı devam ediyor. Onun bahçesinde bir tane. 80. yıl Ortaokulu İlkokulu'nun bahçesinde bulunan küçük bir okulumuz vardı. Onu yıktık. Bugün yıkmaya devam ediyoruz. Ona bir tane. Mevlana dediğimiz okulumuzun bahçesine, Cezevi, eski cezaevinin bahçesine, Şavran Mahallesi dediğimiz bu gibi Alan Mahallesi, Algül Mahallesi, bütün mahallede emniyetin arkasında her mahalleye bir tane anaokulu yapıyoruz. Tabii bu aynı şekilde ilçelerde de yapılıyor. Eruh'ta da yapılıyor, Şirvan'da da yapılıyor, Kurtalan'da da yapılıyor. Sadece merkezde yapmıyoruz bunları. Merkez Otogara bir anaokulu. Şunda Kürşat Güneş İlkokulu'nun bahçesinde bir ortaokul, bir de anaokulu yapıyoruz ki o bölgede ciddi manada bir yapılaşma var. Okullaşma oranı gittikçe artıyor. Oraya bir 8 derslikli bir anaokulu yapıyoruz. Aynı hemen karşısında bir 24 derslikli ortaokulu. Eruh'a 16 derslikli bir çok programlı lise var. Yine Algül Mahallesi'nde bir anaokulu var. Kurtalan Cumhuriyet var. Merkez TOKİ var. Bahçeli Evler var. Veysel Karani Mahallesi'nde bir tane var. Cengiz Topel cezaevinin yerine bir tane çalışığımız var. Bu şekilde bunlar da kısa süre içerisinde hepsi ihale çıkıldı. Bu hafta en geç 2 hafta içerisinde bu okulların da tamamı ihale verilmiş olacak ve yaz döneminde inşallah herhangi bir Allah mani vermezse, herhangi bir sıkıntı olmazsa, öngörmediğimiz pandemi gibi ve buna benzer bizden kaynaklanan, dışarıdan kaynaklanan mucbir bir sebep olmazsa Eylül ayında inşallah bunların tamamı bitmiş olur. Yine keşif aşamasında olan, ödeneği hazır olan okullarımız var. Eşref Bitlis İlkokulu'nu yeniledik. Karşısına bir ortaokulda yapacağız. Aynı şekilde 24 derslikli. Merkezi ve Teknik Anadolu Lisemiz Endüstri Meslek Lisesi yıktık. Malumunuz burada.
Oraya bir öğretmen evi düşündüğümüz için yeni bir bina yapmadık. Oraya öğretmen evinde projesi geçti Allah'a şükür. Onaylandı. Bakan Bey de geçen haftaki toplantıda Ankara'da müjdesini verebilirsiniz. Tabii daha bütçesi gelmedi ama Bakan Bey'in, Vali Bey'in çok ciddi girişimi oldu. Osman Ören milletvekilimiz Osman Hoca'nın çok ciddi emekleri var. Mithat Hocam'ın çok ciddi emekleri var ve Siirt'te bana göre en elzem olan, en acil olan ihtiyaçlardan bir tanesi. Çünkü tuhaf hakikaten Siirt büyük bir yer, merkez nüfusu çok kalabalık fakat konaklama anlamında çok ciddi bir sıkıntı var. Ben Bitlisliyim. Tatvan'da 7-8 tane 4 yıldız otel varken, Muş'ta 7-8 tane 4 yıldız otel varken maalesef Siirt'te bir tane şeyimiz var. Ve gelen öğretmenlerden, kamu personelinden ve diğer birçok misafir barınma sorunu yaşıyor. Siirt tarihi bir yer, kültürel bir yer, inanç turizminin çok canlı olduğu bir yer. Sürekli bir şekilde buraya turistin geldiği bir yer. Yani onlarca değeri var burada. Veysel Karani'den en azından Tillo'ya kadar birçok değer var. Bunların da altyapısını güçlendirmek için bir öğretmen evi, modern bir öğretmen evi projesiyle uzun uzun ilgilendik. Ve en son Siirt'e yakışır. İçerisinde her türlü bilmem imkanların olduğu, çok ciddi bir şekilde ihtiyaca cevap verebilecek, kongre merkezinden, düğün salonundan, otoparkından, fitness salonuna kadar, saunasından, hamamına kadar yatak kapasitesi de çok ciddi oranda yüksek, 220 yatak kapasiteli. Hemen ön tarafa kafeleri de güresi açılır bir şekilde Siirt'e yakışır bir öğretmenin inşallah bu yaz seçimden önce temelini atar. Artık süresine kadar bilemiyorum. Muhtemelen biraz uzun sürecektir. Çünkü okullar gibi değil. 1-2 yıl içerisinde de inşallah öğretmenimizi bitireceğiz. O süre içerisinde burası hizmet vermeye devam edecektir. Verdikten sonra burayı da yıkacağız. Yan taraftaki okulu da yıkıp buraya bir Zeynep Hatun daha kaliteli bir bina yapacağız. Burayı da Zeynep Hatun Okulu'nun bahçesine dahil edeceğiz. Öğretmen evini ön tarafa alıyoruz. Burayı da yıkıp arka taraftaki meslek lisemiz, kız meslek lisesiyle bir entegre olacak şekilde bir lise yapma yatırım programında var zaten. Bunları da inşallah hep beraber görme şansımız olur. Buraya kadar daha çok inşaatlarla ilgili tabii biz bu konuları konuştuk ama emin olun benim en az konuşmak istediğim konu bu. Yani ben eğitimde hiçbir zaman bu konuları konuşmak bile istemem. Daha çok eğitimle ilgili konuşmak isterim. Daha çok akademik başarılarla ilgili konuşmak isterim. Sosyal, sportif, kültürel faaliyetlerle bunları konuşmak isteriz. Yani benim hiçbir zaman gittikten sonra da Geriye dönüp baktığım zaman ya ben bu eser öğretmen evi hariç, o ayrı bir eserdir, prestij projemizdir. Hiçbir zaman ya şunu yaptık deme gibi bir şeyimiz yok. Hiçbir yapım da olmadı. Evet, Kurtalan Fen Lisesi açıldı, Bilim Sanat Merkezi açıldı. Buraya spor salonu yapıyoruz, onlarca okulu yıkıyoruz, yapıyoruz. Ama bundan hiçbirisi eğitimde önemli ama hiçbirisi asıl işimiz değil. Asıl işimiz öğrencilerimizin daha kaliteli, daha nitelikli bir eğitim alabilmelerini sağlayacak bir çalışma. Akademik anlamda bu öğrencileri daha iyi bir yere taşıyabiliyorsak, yeteneklerini keşfedecek sportif anlamda, müzik anlamda, görsel sanatlar anlamında bunları keşfedecek bir altyapı kurabiliyorsak, devamsız öğrencileri tekrar eğitime kazandırabiliyorsak, bir şekilde eğitimden uzaklaşmış olan öğrencilerin tekrar eğitime entegresini sağlayabiliyorsak, okullardaki akran zorbalığından dijital zorbalığa kadar birçok noktada bunları telafi edebiliyorsak, eğitimdeki asıl işimizi yapmış oluruz. Biz eğitimciyiz, asıl bunları konuşuyoruz. Fakat inşaatta okulların maalesef önemli bir kısmı altyapısını yapmadan, temiz, sağlıklı, kaliteli bina yapmadan diğer asıl işinizi yapamıyorsunuz. Bunlardan dolayı onu başa aldık ama eğitim politikam benim en azından eğitim felsefemde hiçbir zaman inşaat yapmak, derslik yapmak, bununla övünmek gibi bir mantığım yok. Asıl işim bundan sonraki başlayacak çalışmalar. Mesleki eğitimle ilgili en çok önemsediğimiz konulardan bir tanesi buydu. Tabii meslek liselerinin önünü açmak, bunu üretmek, üretime, öğrencilerin üretime dahil edilmesi, az önce patentli öğrencilerini özellikle seçtik ki çünkü burada meslek lisemizde bir şey yapılıyor, hizmet veriliyor. Buradan da Antalya'da falan diğer illerde, turistik bölgelerde, 5 yıldızlı otellerde bu öğrencilerimizi çalıştırmaya gönderiyoruz, staja gönderiyoruz. Ve burada onlar hepsi orada bir işe başlıyor. Meslek liselerini önemsedik. İlk günden söylemiştik. Meslek liselerinin asıl şeyimiz öğrencilerin Almanya'daki dual eğitim dediğimiz yaparak yaşayarak öğrenme veya iş başında bir şekilde bunu pratiğe dökme noktasındaki bir pratiklerini, melekelerini geliştirmek için meslek liselerinin altyapısını güçlendirmek için birçok ciddi bir yatırım yaptık. Zübeyde Hanım da pandemi döneminde çok ciddi bir şekilde kimya bölümünden üretimlere başlamıştık. Kolonya, dezenfektan, maske üretiminden birçok alana kadar. Şu an Abdülhamit Han Mesleki Teknik Anadolu Lisemizde bölgede belki Türkiye'de örnek sayılabilecek bir fırın uygulamamız var. Diğer iller çoğu yapamadı ya da yaptığı 300-500 ekmekle sınırlı kalırken şu an günlük 12.500 tane ekmek üretiyoruz. Yani çok ciddi bir rakam. Belediyeye dahil biz halk ekmek şeyinde biz destek veriyoruz. Tabii ki eksikler vardır mutlaka, ben demiyorum her şey dört dörtlük yapılıyor ama en azından çok ciddi bir emek var. Günlük 12.500 tane, 6 Şubat'ta 17.000'e çıkacak bu sayı. Günlük 17.000 tane bu ilde öğrencilerimizin ve öğretmenlerin gözetiminde ekmek üretiliyor. Tamamını malzemeleri dahi meslek liselerinde üretildi. Tamamı bizim kendi öğrencilerimizin ürettiği, kendi öğretmenlerin ve usta öğreticilerin gözetiminde.
Farklı ekmek çeşitlerinin üretildiği ki en son yöresel bir ekmek şeyimiz vardı. Nohutlu ekmekti. Onu da dahil ürettik inşallah. Yakın zamanda satışa vereceğiz. Birkaç tanesine başladık. Bütün pansiyonların ekmeklerini biz veriyoruz. Taşıma ekmeklerini biz veriyoruz. Artı günlük 6.000-7.000 tane de halk ekmek büfelerinde belediye vasıtasıyla ekmek üretiyoruz. Yine sıcak yemek günlük 2500 tane aynı okulda sıcak yemek üretiliyor. Oradan bütün taşıma merkezlerine gidiyor. Sıcak yemek günlük 2500. Bu rakam Zübeyde Hanım'la birlikte ve diğer ana sınıfla birlikte çok ciddi rakamlara gelecek. 15.000'i bulacak il geneli. 15.000 günlük sıcak yemek veya öğün dediğimiz, kahvaltı dediğimiz bu yemekler tamamen meslek liselerimize üretiliyor. Bu da meslek liselerinin bir başarısı. Burada öğrencilerin sadece akademik dersleri değil, onun dışında gittikleri zaman elektrik bölümüne gidiyorsa öğrenci mezun olduktan sonra en azından bir yerde iş bulabilecek kadar bir pratiğinin olması gerekir. Kadar bir türlü 200'ü bulamıyorduk bu rakam. Meslek eğitim merkezlerindeki öğrenci, çırak, kalfa ve usta sayısını. Sadece geçen sene 3308 sayılı yasa değiştikten sonra devlet de destek verdi, teşvik verdi. Çırak olan öğrencilere asgari ücretin 1/3'ü, kalfa olan öğrencilere de asgari ücretin yarısı kadar devlet ücret ödüyor. Bundan sonra çok ciddi bir artış oldu. 1419, muhtemelen bu sayı şu an çok daha yükseklerdedir.
1888.
1888'de çünkü her gün artıyor. Yani 2000'e yakın biz 500 hedef koymuştuk.
2000'e yakın. Hedefimiz 2500 müdürüm.
Ben demiştim 500 tane mesleki eğitimde öğrencimiz olursa bizim için başarı 166'dan. 500'ü çok kısa sürede geçtik. 1000 oldu. 1000'i dedik, 1500 hedefi koyduk. Şu an 2000 hedefini koyduk. İnşallah bu sene içerisinde 2000'i de geçeceğiz. Daha önce bununla ilgili bir çalışma da yapmıştık. Çok basit, çok pratik ve çok etkili bir yöntem. Tekstilden tutun sanayiye kadar, elektrikçiden tutun artı birçok farklı iş koluna kadar orada çocuklar gider, 18 yaşını doldurmuş ortaokul mezunu herkes, yaş sınırı yok.
Lokantalara kadar.
Gidip orada fırında babasının yanında çalışıyor. Bu onlarca alanda, özellikle belki yüzlerce alanda bir şey var, çeşitlilik var. İngilizce öğrenmek isteyenler İngilizce eğitimi, meslek öğrenmek isteyenler meslek, dikiş nakıştan okuma yazmaya, Kur'an-ı Kerim'den tut aile ekonomisine kadar, finansal okuryazarlıktan tutun diğer el işi, el becerilerine kadar onlarca alanda halk eğitim kurslarımız bu sene çok rekor düzeyde, Türkiye'de de en yüksek olan aileler illerden bir tanesi oldu. Yine okul aile projemiz vardı. Özellikle öğrencilerin Eğitimlerini okul evlerde de tamamlamak için, orada da aileleri sürece katmak için, çünkü eğitim ailede başlar, bizim mantığımız odur. Orada da ailelere yönelik bir eğitim yaptık. 5000 aile ulaştık il geneli. Bu da çok ciddi bir rakamdı. Öğrencinin nasıl okula gelmesi gerektiğinden tutun, öğrencinin temizliğine kadar, ödevlerin nasıl yapılması gerektiğine kadar, internet kullanımına kadar, hangi saatlerde televizyon izleyebileceğine kadar ailelere kendi imkanlarımızı anlatmaya çalıştık.